Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda Kobalt Akademi e, kanalımıza derslere geçmeden önce arkadaşlar dersler ders, derslerimize yapacağımız derslerde e, size çok yardımcı olacak bir e, origami ile yapabileceğimiz bir şey göstereceğim arkadaşlar. Böyle ev şeklinde. Şöyle arkadaşlar, böyle iki yerinden açılabiliyor böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yapınca daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Böyle. Böyle buradan açılıyor. Arasına da not yazabiliyorsunuz arkadaşlar. E şimdi bir tane de normal A dört kağıdı alıp e arkadaşlar başlıyoruz şimdi. E, ilk önce arkadaşlar uçak yapar gibi gösterelim. Ben bir katlayayım, size bir göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle katlıyoruz uçak yapar gibi arkadaşlar. Buradan böyle. Ee, üst tarafını, öbür tarafını da aynı şekilde katlıyoruz arkadaşlar, uçak yapar gibi. Uçak yapar gibi değil de neyse benzeri. Arkadaşlar evet, iki tarafını da böyle yaptık. Arkadaşlar ardından bakın şöyle tam ucu ucuna katlamaya çalışıyorum ki yani tam olsun böyle. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar böyle böyleyken böyle katlıyoruz arkadaşlar. Şu e, şu tarafları açık kalıyor. Şu taraflar falan açık kalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu açıp arkadaşlar bunu açıp böyleyken bunu açıp arkadaşlar bunu böyle yanlamasına da katlıyoruz bir kere. Ee, şimdi yanlamasına da katladık arkadaşlar. Bakın böyle yanlamasına da. Şimdi bunu katladıktan sonra bunu böyle o bizim yana katladığımızda gelen nokta var ya arkadaşlar. Aynı oradan katlıyoruz arkadaşlar o noktadan. Evet arkadaşlar, böyle iki tane kulakçık oluştu. Bakın arkadaşlar şurada iki tane şey oluştu. Ee, şimdi arkadaşlar onlardan bir tanesini şu kulakçığı, birinci kulakçığı içeriye doğru. Evet arkadaşlar, içeriye doğru yani böyle arkadaşlar bakın. Böyleyken böyle yaptık. Ee, öbür şu kulakçığı da aynı şekilde içeri katlayıp aynen böyle arkadaşlar. Bakın böyleyken böyle oldu. Ee, bitiriyoruz arkadaşlar. Aynen böyle oluyor arkadaşlar. Ee, nasıl, e, neden bunu yaptığımızı önce ben söyleyeyim. Sonrasında derslerimizi neden kullanacağız arkadaşlar. Bunun e, şey hali. Arkadaşlar burada e, onunla alakalı mesela konumuz ne olsun mesela Toplama çıkarma işte en basitinden. E, toplama çıkarmanın e, birkaç örneğini yazacağız arkadaşlar bu alt tarafa. Buraya e, onun e, ne, ne diyebilirim kurallarını falan yazacağız arkadaşlar. Taktiklerini falan. Buraya e, gene aynı şekilde yazacağız ama buraya daha ayrıntılı. İçine daha ayrıntılı şekilde arkadaşlar. Sonrasında buraya ne olduğunu, yani yüzeysel bir anlatım olarak ne olduğunu buraya çatı tarafına gibi e, ayrıntılı bir anlatım olarak ne olduğunu da buraya yazıyoruz arkadaşlar. Buraya da e, istediğiniz gibi karikatürle resimlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela atıyorum e, Venn şeması. Mesela kü-, kümelerde kümelerde e, Venn şeması mesela Venn, e, soyadı Venn olan bir adam bulmuş ve onunla alakalı mesela bir tane karikatür yapabilirsiniz arkadaşlar buraya mesela. Derslerimize yani bu çok yardımcı olacaktır arkadaşlar. Yanınızda bunlardan bizim benim kanalı izlerken beş tane en az bulundurun arkadaşlar. Bitince gene yapın benim e, bu videoyu izleyerek tekrardan yapmayı e, unutmayın sakın arkadaşlar. E, emeğime karşılık like atıp abone olursanız ve de bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, bugünlük benden bu kadar. E, Kobalt Akademi kanalı, Akademi kanalımızdan bu kadar arkadaşlar. E, Kobalt'ın ışığı sizlerin üzerine olsun diyebilirim. Yeni bir slogan bulabilirim. Daha bulmadım. Öyle mi?